Bizler yeni dönemde
AK Parti Balıkesir Karesi İlçe Teşkilatı 1. Olağan Genel Kurulu'nu Şoförler Odası'nda gerçekleştirdi.
Karesi Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz.
Kongreye Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, 6 Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, Başkan Yardımcıları, belediye meclis üyeleriyle çok sayıda davetli ve kongre üyesi katıldı. Genel kurulu öncesi mevcut başkan Avukat Kemal Aydemir yaptığı açılış konuşmasında 15 Ağustos 2013 tarihinde atamayla geldiklerini, bugün de ilk genel kurulun yapıldığını söyleyerek hayırlı olması temennisinde bulundu.
AK Parti Balıkesir Karesi İlçesi birinci olan kongremizin partimize, şehrimize, ülkemize ve aziz milletimize hayırlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından protokol konuşmalarına geçildi. AK Parti İl Başkanı Mahmut Poyrazlı da teşkilatlara önemli görevlerin düştüğünü belirterek teşkilatların 2015 yılı milletvekili seçimlerinde etkin rol oynayacağını ifade etti.
Ben inanıyorum ki AK Parti teşkilatları, AK Parti'ye gönül verenler, AK Parti içinde siyaset yapanlar, bu davaya sevdalı olanlar, sizlerin katkılarıyla inşallah AK Parti bu 5. olan kongresinden de bundan önceki kongrelerde olduğu gibi büyük bir güç kazanarak, büyük bir ivme kazanarak çıkacaktır. Bu kongreler yine önümüzdeki seçimlerin en başta 2015 tarihinde gerçekleştireceğimiz milletvekili seçimlerinin ve hemen ondan sonrasında 2019'daki yerel seçimlerin ve önümüze koyduğumuz büyük hedeflerin ulaşılmasında, o seçim başarılarında inşallah bu kongrelerimiz yeni bir başlangıç, taze bir başlangıç olacaktır.
Daha sonra kürsüye gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur, 2001'deki heyecanın 2014'te de sürdüğünü, ilerleyen yıllarda da süreceğini söyledi.
Karesi ilçemiz birinci olağan kongremizin Karesi ilçemize, Balıkesir'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Birlik beraberlik içerisinde bayram havasında, şölen havasında bir kongre yapıyoruz. Bu da AK Parti'nin diğer partilerden farklı olduğunun göstergesi.
Balıkesir'de AK Partili belediyelerin yoğun bir çalışma sergilediklerine dikkat çeken Uğur, bunların birlik beraberlik içinde devam edeceğini söyledi.
Balıkesir'in neresine gitsek AK Partili belediyeler her yerde hizmet ediyor, farklılığını gösteriyor. Bundan sonra da inşallah bunu gösterecek.
Yoğun bir katılımla yapılan tek listeli kongrenin ardından Avukat Kemal Aydemir güven tazeledi.